Gel gel.
Disco, misko gitme.
Yok yok.
Anladın? Ben konuşuyorum, sen istiyorum git. Bana sen ahla ben getiriyor disco 100 lari veriyor. Anladın? Patron. 300 lari bende veriyor adam. Anladın?
Anladım.
Bir adam 100 lari da. Burada ne adamlar sikiyor biliyoruz.
Aynen.
Anladın? Aynı İstanbul. Bir şişe, bir mişe, kız ay ay lay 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 geldi.
Ama İstanbul'da olmaz öyle şeyler ya.
Oo var abi, var abi İstanbul'da.
İstanbul'da ne bileyim orada.
Var İstanbul'da var. Abi burada Kurt Türk yapıyor aynı.
Aynen
Türkler yapıyor.
Türk var, hepsi disco Türk var.
Türk yapıyor. Türk yapıyor.
Sigorta, sekurite belki Gürcü var, patron Türk var. Şimdi bak ne sistem var burada. Burada var Türk var aynı garaj.
Evet.
Çok iyi disco var. Gideriz 25 lira veriyoruz. Anladın?
Hı hı.
Aynen.
Sadece giriş.
Giriş.
Evet.
Ana burada.
Hı.
Çok iyi kız var burada. Oturuyor şaka. Birbiri alıyoruz da erkek da.
Aynen.
Birbiri alıyoruz. Bir şişe rakı alıyoruz. Belki küçük. Sonra kız geliyor. Hello, you hello. How are you? Good. How you speak? Bangkok Turkish. Oh, no problem.
Kokteyl 100 lira.
Aa, bu sikiyor, anladın.
Oo.
Ama başka ne?
Karılar sikiyor direkt.
Peki sana bir sorum var. Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar Batum'a geldikleri zaman neye dikkat etmesi gerekiyor?
Neye dikkat etmesi gerekiyor? Her yere girmesinler tavsiyem. Her eğlenmek için bilmedikleri yerlere girmesinler. İnsanlara güvenmesinler.
Özellikle kime? Taksici değil mi?
Özellikle taksicilere sizi bir yere götürürüm ben veya ona sormayın, taksiciye sormayın kesinlikle. Nerede eğlenebiliriz diye sormayın. Çünkü bunun karşılığında sizi götürüp mekan sahibinden para alıyorlar ama mekanda sizi dolandırıyorlar. Dolandırmak derken Türkiye'deki gibi bir biraya atıyorum 40 lira 50 lira verirsiniz. Çok koymayabilir ama burada bir biraya yani 2000 liralık olabiliyorsunuz.
Evet, 2000 lari, 2000 lari. Duydunuz arkadaşlar yani.
Yani 2000 lira, 2000 TL yani ne gelirse itiraz etme hakkınız yok burada.
Çünkü polisle anlaşmalı var arkadaşlar. Yani çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bir yazıda okumuştum. İki bira içip yani 1000 lira ödemişler hesap olarak. Parayı vermeyince de dövmüşler.
Bizim de başımıza geldi ama biz ucuz yırttık. Son anda fark ettik yani. Allah'tan böyle bir şey biz.
Yani bunu yapan çoğu da Türk yani.
Ama evet.
Sizi çekiyor ya Türkler. Ve orada Türk Türk'ü gurbette maalesef öpüyor arkadaşlar.
Aynen öyle.